Şimdi de Spotlight anlatalım birazcık. Sahnemde bir tane Spotlight oluşturuyorum öncelikle. Buradaki Point Light'ıma gerek yok. Şu an kapattım. Sahnemde sağ tıklayıp Light kısmında bir tane Spotlight oluşturuyorum. Şöyle Spotlight'ımı sahneme doğru getiriyorum. Şöyle yerleştirdim sahneme. Bakın, Spotlight'ımın bir altında çemberi var. Bu çemberi büyütüp küçültebiliyorum. Etki alanını, spot angle'ı arttırıp azaltabiliyorum. Ne kadar alanı etkileyeceğini belirleyebiliyorum. Yine uzaklığını, range'ini belirleyebiliyorum. Ne kadar uzağa etkileyecek ya da etkilemeyecek. Gerçek zamanlı mı olacak? Yoksa baked dediği böyle yakılmış, fırınlanmış ya da bu her ikisinin karışımı mixed mi olacak? Buradan yine rengini değiştirebiliyorum. Bunu da kırmızı yapmak istiyorum şöyle. Uyarı ışığı gibi. Birazcık daha şöyle yapacağım. Buradan gücünü arttırabiliyorum. Şöyle. Yine diğer özellikler de geçerli bu spotlight ışığımız için. Yani point light'ta anlattığım bütün özellikler geçerli. Ancak bunda farklı bir şey anlatacağım size. Point light'tan farklı olarak. Spotlight'ımızda. Şöyle objemin üzerine alıyorum hatta. Etkilenmesi için. Şöyle. Bakın mesela bu ışığım bu objemi etkiliyor. Neden? Çünkü herhangi bir Culling mask'ı, yani no light'tan etkilensin dedik. Kapatırsam etkilenmiyor. Eklersem yine etkilenmeye devam ediyor. Şimdi biraz da cookie'lerden bahsedelim. Cookie'yi daha sonra anlatacağız demiştik. Bu spotlight'ımızı biz genelde el feneri gibi kullanabiliyoruz. Yani el fenerlerinde bunu kullanabiliyoruz. Şöyle yeni bir internete giriyorum. Ve texture type cookie yazıyorum. Şöyle görsellere bakıyorum. Oha, bir sürü kurabiye çıktı. Light cookie yazarsam. Heh. Burada şu an ücretli mi ücretsiz kullanıp olmadığını çok irdelemeden bir tane texture indireceğim. Şu mesela biraz daha el fenerine benziyor. Şuna sağ tıklayıp resmi farklı kaydet diyorum. İndirilenlerin içerisine kaydetsin. Şimdi bunu küçültüyorum. İndirilenler klasörümü açıyorum.
Bunu asset klasörümün altında texture'lara çıkartıyorum. Ekliyorum. Bunun texture type'ını cookie olarak değiştirmem gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Light tipi spotlight. Zaten spotlight'ta kullanacağız. Burada bir de siyah ve gri beyaz tonlarında bir cookie'miz var, texture'ımız var. Bunun için input tipini alpha değil de from gray scale diyorum. Burada yapacağımız texture içerisinde yapacağımız değişiklikler bu kadar. Daha sonra tabii bunu kaydetmem gerekiyor. Kaydedildiğinden emin oluyorum. Cookie şey. Burada apply demeniz gerekiyor. Daha sonra spotlight'ıma geliyorum. Burada cookie texture'una burada hazırladığım texture'u veriyorum. Bakın, ışığım şu an el feneri gibi çalışıyor. Şöyle. Spot angle'ını da arttırırsam cookie'ler bu işe yarıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu bir karakterimizin, avatarımızın, player'ımızın eline el feneri şeklinde verip kullandırabiliriz. İstediğimiz gibi kendimiz de cookie tasarlayabiliriz. Sadece siyah ve beyaz tonlarında olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Siyah kısımlar renderlanmaz. Beyaz kısımlar renderlanır. Bu şekilde cookie'leri de kullanabiliriz. Sonra bir sonraki ışık tipimize gelelim. Şunu şöyle kenara alıyorum. Hatta biraz azaltayım range'ini. Şöyle. Şimdi bir sonraki ışığımıza geçelim. Bir sonraki ışığımızda yine light kısmından Area Light. Area Light oluşturuyorum. Yine sahnemde doğru konumuma taşıyayım hemen. Şöyle. Area Light'ım benim gerçek zamanlı olarak hesaplanmaz. Tek bir kere hesaplanır. Yani canlı olarak hesaplanır ve tek bir kere hesaplanır. Area Light'ı kullanabilmek için hemen özelliklerine bakalım. Şöyle inspector'a tıkladım. Inspector'de Area Light'ımın tipi var. Buradan gerçi Light'ımın tipini değiştiriyorum. Direction, Point ve Area olarak. Shape'i var. İsterseniz kare şeklinde, rectangle ya da disk şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yine range'ini arttırıp azaltabiliyorsunuz ama anlık olarak hesaplanmadığı için şu an sahnemde herhangi bir ışık etkisi yok. Buradan çapını arttırıp azaltabiliyoruz. Rengiyle oynayabiliyoruz. Ben şu an beyaz bırakacağım ki sahnemdeki kırmızı ışığın yanında görebilelim diye. Yine diğer ayarlarımız aynı.
İstersek cookie vesaire kullanabiliyoruz. Şimdi sahnemizde canlı olarak hesaplanan ışıkları kullanabilmek için bir tane bizim game object oluşturmamız lazım ya da settings, ayar, ışık ayarı oluşturmamız lazım. Bunun için asset klasörüme tıklıyorum. Burada boş bir yere sağ tıklayıp create deyip buradan light settings diyorum. Şu an ismini değiştirmeyeceğim. Light settings üzerinde bir oynama da yapmayacağım şu an için. Buradaki lighting'e geliyorum. Buradaki yaptığım ürettiğim settings'i buradaki lighting settings'e ekliyorum. Real time'da bir şey yapmayacağım. Buradaki shadow mask'ı baked yapıyorum. Buradaki olay, eğer bilgisayarınız güçlü bir donanıma sahipse burada Processive GPU diyebilirsiniz. Işığın ekran kartı ile hesaplanmasını, renderlanmasını sağlıyor. Şu an tabi projemiz çok küçük olduğu için çok bir etkisi olmayacaktır bu ayarların. Yine de ben anlatayım, büyük projelerde çalışırken kullanabilirsiniz. Ekran kartıyla ışığın renderlanmasını sağlıyor. Bu işlemciyle ışığın hesaplanmasını, renderlanmasını sağlıyor. Eğer kötü bir bilgisayara sahipseniz, yani donanım olarak kötü bir bilgisayara sahipseniz, burada da Enlighten özelliği de daha böyle düşük ayarlarla ışığın hesaplanmasını sağlıyor. Ben güçlü bir donanıma sahip olduğum için şu an GPU ile hesaplatacağım. Diğer hiçbir ayarla oynamama gerek yok. Tabi bunu Generate Lighting demeden önce sahnemdeki objelerimi statik olarak belirlemem gerekiyor ki bunlar hareket etmeyecek deyip ışık hesaplamasını yaptırtabileyim. Şöyle sahnemdeki objelerin tamamını seçiyorum. Inspector ekranında bunların tamamını statik olarak belirliyorum. Statik olduklarını kontrol ediyorum. Daha sonra Lighting'e gelip Generate Lighting diyorum. Benim için hesaplamaları yapıyor. Hesaplamaları bitirdi. Şu an Area Light'ım da oluşmuş durumda. Burada kırmızı Point Light'ım var. Burada da Area Light'ım var. Ama Area Light'ım canlı olarak hesaplandığı için ben burada ışığı ilk ürettiğimde hesaplanıyor. Ben şu an bunun yeriyle oynasam mesela hiçbir şekilde sahnedeki objelerimi etkilemiyor. Işığımın yeri değişmiyor. Değişmesini istiyorsam, mesela ışığımı buraya almak istiyorsam tekrar Generate Lighting dersem tekrar bir ışık hesaplaması yapılıyor. Ve ışığım artık burada. Area Lighting de bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki dersimizde de bahsettiğimiz, yani daha sonra bahsedeceğimizi söylediğimiz prop'lardan bahsedelim.